Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Rina Roleplay nasıl indirilir, nasıl kurulur bunun hakkında bir video çekeceğim. Ve G T A San Andreas'ı nasıl hızlı indirebilirsiniz? Yani e, bunun hakkında konuşacağım. E, bana arkadaşlar Discord özelden çok soran vardı. Şu anda arkadaşlar zaten Discord özelleri kapattım. Çünkü çok yazan vardı ve arkadaşlar bu arada Discord'umuz açıklama kısmında var. Gelmeyi unutmayın. Burada aktif bir ortam var arkadaşlar. Gelip burada takılabilirsiniz. Zaten burada arkadaşlarımız da var. Rina Roleplay falan oynuyoruz. Neyse. Siz de oynamak istiyorsanız bekleriz arkadaşlar. Açıklama kısmında zaten linki var. Ee, neyse. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar bir çıkış yapalım. İlk önce temel şeyimiz bu. Ondan sonra nasıl indireceksiniz? Tamam, bu siteye giriyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra arkadaşlar burada client indir var. Buna tıklıyorsunuz. Tamam, buna tıkladıktan sonra size böyle bir sayfa atacak. Ondan sonra bu sayfada ne yapacaksınız? Hemen şunu göstereyim. Ee, buradan arkadaşlar ilk öncelikle SAMP'ı indireceksiniz. Buradan indir kısmına tıklıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar bekleyelim. İndirsin çünkü otomatik. Heh. Ondan sonra buradan indirme başlat diyorsunuz. Ondan sonra buradan yükleniyor arkadaşlar. Yüklendikten sonra buradan klasörü aç diyorsunuz. Yani siz demeyeceksiniz, yani siz açın arkadaşlar. Ondan sonra bunu kuruyorsunuz arkadaşlar. Bunu nereye kuracaksınız onu da hemen söylemek istiyorum. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar sizin e, G T A San Andreas'in kurduğunuz yer vardır. Benim burası şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. G T A San Andreas'in kurulu olduğu yer. Buraya kuruyorsunuz arkadaşlar. Peki nasıl? Hemen buna tıklıyorsunuz. Hemen açılıyor. Ee, şuraya açılmış zaten. Tamam. Ha, ondan sonra burada I G R diyorsunuz. Ondan sonra G T A'nızın kurulu olduğu yeri seçip install diyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar kurduktan sonra Rina Roleplay Client'i indiriyorsunuz. Sonra buradan indire tıklıyorsunuz. Aynı şekilde. Ondan sonra arkadaşlar buradan tıklıyorsunuz bunun üstüne. İndir, indirsin arkadaşlar bir. Hadi indir yavrum. <clears throat> Arkadaşlar virüs algılayacak. Buna riski kabul et diyeceksiniz. Ama aslında içinde virüs yok yani. Rahat olun siz. O zaman bunun üstüne tıklıyorsunuz. Açıyorsunuz yani. Ondan sonra arkadaşlar bunu buranın içine atıyorsunuz. Bende var arkadaşlar o yüzden. Ondan sonra attıktan sonra virüs programınız varsa devre dışı yapıyorsunuz. Mesela benim bu virüs programım. Hemen buradan bir saatliğine devre dışı bırak diyorum. Ondan sonra devre dışı bıraktıktan sonra Rina Roleplay'e giriyorsunuz. Ama G T A'nız arkadaşlar kurulu olsun. Yani altı yüz megabaytlık G T A'yı nasıl indireceksiniz onu da göstereceğim. Ondan sonra arkadaşlar aç, açılıyor. Ondan sonra buradan isminizi İngiliz bir isim giriyorsunuz. Böyle bir isim giriyorsunuz. Ee, ondan sonra giriş diyorsunuz. Ondan sonra kayıt oluyorsunuz falan oyun içinde. Onlar kolay işler. Onları yapabilirsiniz. Bu şekilde kuruyorsunuz arkadaşlar. Zaten Discord'umuza gelirseniz ben size yardım edeceğim arkadaşlar. Yani Discord'a gelin. Bana özelden yazarsanız ben Rina Roleplay'e başlayacağım. Bana yardım eder misin? Yardım ederim arkadaşlar.
Yani bu basit şekilde basit aslında yapmanız gereken şey. altı yüz megabaytlık G T A San Andreas indir yazıyorsunuz arkadaşlar Google'a. Ondan sonra buradan limitsiz amca org'a giriyorsunuz. Ondan sonra yüklüyorsunuz arkadaşlar. Bu limitsiz amcadan yüklüyorsunuz ama dikkat edin, e, buradan yükleyin çünkü beş yüz megabayt arkadaşlar. Mega'dan indirebilirsiniz. Orada aşağıda indirme linkleri var. Sonra yorumlar kısmında e, WinRAR şifresi falan var. Yani basit arkadaşlar yapmanız gereken şey. üç dakikalık şey yani ben burada üç dakikada anlattığıma göre. Yani zor değil arkadaşlar. Neyse, hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.